Prostat sıkıntısı çekiyorum. Bir an önce kurtulmak istiyorum. Sizde bunun için doğal çözüm varmış. Doğru mu? Evet, varmış. Var tabii ki. Cüce palmiye. Cüce palmiye. Gökçek var. Çözüm var. Cüce palmiye prostatit olursa zerdeçalla birlikte zerdeçal, cüce palmiye, kortisep de gerekir. Ama set, G seti artı kortisep. Yani komple set gerekir. Ee, şimdi prostat kestane büyüklüğünde yirmi beş otuz gram ağırlığında bir organ, çok küçük. Ama burada kan dolaşımı çok zayıf olduğu için viral enfeksiyonlarda bunun tedavisi çok çok zor. Viral enfeksiyon prostatite karşı doktor antibiyotik yazıyor. Ne ilgisi var? Hiç ilgisi yok. Şimdi prostat iki tane enzim salgılar. Reduktaz, aromataz. Reduktaz ve aromataz isimli enzimlerin salınımı, salgılanması bozulursa, aşırı hormon salgılamaya başlarsa reduktaz ve aromataz enzimi erkeklik hormonu testes, testosteronu östrojen hormonu, kadınlık hormonuna dönüştürür. Erkeklik hormonunu kadınlık hormonuna dönüştürür. Erkeklik hormonunu kadınlık hormonuna dönüştürürse ne olur? Prostatta kadınlık hormonu artarsa prostat kendini göğüs gibi algılar, büyümeye başlar. <laughs> İyi olur prostat büyümesi. Cüce palmiyeyle tedavi ederiz, sorun değil.